Merhabalar sevgili Bloodborne severler ve sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Evet, en son Mikolas kesmiştik. Mikolas kestikten sonrasında ee, bu bölgeyi keşfediyor olacaktık. Şimdi burada gidebileceğimiz farklı farklı yerler var. Öncesinde şeyi göstermek istiyorum. Yani dileyen arkadaşlar oraya gidebilirler şeklinde. Yine en yukarıya çıktığım bir senaryoda ta- senaryoyu takip ediyorum. En yukarıya çıkmam durumunda şuradan bu sefer dümdüz karşıya ve bir tane lambaya gidebiliyoruz. Hatta gidelim. Olur da aşağıda vesaire bir yerde yanlışlıkla çarpar düşer ölürsek diye. Lambayı çıtlatalım. Çıt. Ee, zaten buradaki itemler, hani almadığımız itemler vesaire vardı. Onlar için e, bu bölgeyi bir dolaşalım istiyorum. Şimdi zaten bir kısmını ben aldım. Almadıklarım e, olması lazım. Önemli olanlardan bir tanesi almış olduğumuz anahtardı. Yani o anahtarı almamışsanız onu lütfen alınız. Ee, şimdi burası üzerine atladığımız o bölgeye gidiyor. Oradan aşağı gitmemize gerek yok. Nasılsa şu yol oraya bağlanacak. Şu kısım aşağıdan yukarı çıktığımız yer. Oraya birazdan gideceğim. Şuradan aşağı indik. Orası boss'la kapışmış olduğumuz yer. Buradan aşağı indik. Çok da bir item kalmamış aslında. Anahtarı burada, bu bölgede almıştım. Hani en azından e, buraya kadar bir backtrack yapmış olduk. Anahtarı bu bölgede almıştım. E, siz de buraya gelip o anahtarı lootlayabilirsiniz. Şimdi ben buradan boss'la kapıştığımız ilk bölgeye geri dönüyor olacağım. Şu an ikinci bölgedeyiz. Bir dakika. Şuradan evet. Biraz insan kafası karışabiliyor. Puslu muslu bir de mekan. Hafif ayaklarımızın altında sis var. Ayırt etmesi zor olabiliyor ama e, üstesinden geleceğiniz ümidindeyim. Şimdi burasından boss fight'ta buraya hiç gelmedik bile. E, aşağı hiç inmeden ilerledim ben. Siz de öyle yaptıysanız şayet e, bu arkadaş hala burada bekliyor olacak. Wow. Peki. Ya şöyle ucuyla bir yere çarpıyor ya gerçekten silah. İnanılmaz. Wow. Pıt pıt. Ölünüz efendim. Şuradan aşağıya doğru gidelim.
Burada direkt nereye bağlanıyor tam hatırlamıyorum demek üzereyken. Çık. Okey. İşte o okçu arkadaş varken şu hata yapmak pek mümkün değil. O yüzden biraz arayı açmaya çalışıyorum. Yani tam bu hatayı yapacağım sırada o eleman bana saldıracaktır büyük ihtimal. Uzağındayım düşüncesindeydim ama peki. Öl bakayım. Tin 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 tin. Çıt. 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 Okey, onu vuramadık. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Hmm, okey. Moon e, rune'unu aldık buradan. Aynen. Okey, okey, okey. Şimdi buradan tekrar yukarı çıkıyor olacağız. Sanırım ilk kapıştığımız yerde bir tane item'ım kaldı. Onu da alıp e, devam ediyor olacağım. Esas bu bölüme dahil edeceğim e, bu böl-, yani nasıl diyeyim? Bu bölgenin ikinci mekanı olarak ifade edeyim. Bu bölgenin ikinci mekanı biraz e, sıkıntılı. Hani orada hem karşılaşacağımız düşmanlar açısından hem de bölgeyi dolaşmak açısından çeşitli dertlerimiz olacak. Ben bayağı bir item lootlamışım ya. Ben boss fight'ta uğraşmanıza gerek yok dedim ama aslında kendim gelip bayağı bir lootlamışım. Şimdi şurada bahsetmiştim. Hani bu kısım aşağıya yukarı hareket edecek ve sonrasında biz e, buradan geçemiyor olacağız. Dolayısıyla şu yolu kullanıyor olmamız gerekecek diye. Şu an o yolu kullanarak, kullanamayarak <laughs> e, geri dönmüş oldum. Şimdi buradan tekrar aşağı ineceğim. Buradan aşağı iniyor olmam sebebim şu. Var olan Blood Echo'ları harcayacağım. Bir. İkincisi armorumuzu değiştirmemiz lazım. Ve runlarımızı e, güncellememiz gerek. Boss için Arcane e, endeksli bir e, defansif e, şeye geçmiştik. Şimdi tekrar Frenzy endeksli bir e, defansif rune ve e, arm, kostüm yapısına geçiyor olacağız. Armor yapısına geçiyor olacağız. Çünkü birazdan tekrardan bir sürü e, Winter Lantern'ın olduğu bir bölgeye gidiyoruz diyebilirim. Şimdi sanırım Frenzy'de en yüksek olan Grave... Ha, Mensis Cage mi? Yok. Graveguard e, daha başarılı. Frenzy'de her türlü. Direkt Frenzy'yi kontrol ederek ilerliyorum açıkçası. Hangisi daha fazlaysa ondan ilerleyebilmek adına. Hop. Bir dakika, şurada bir tane Graveguard'ımız var. Hunter Trousers biraz daha iyi. Okey. Kıyafetlerimizi değiştirdik. Çok saçma gözüküyoruz ama yapacak bir şey yok. <laughs> Hayat bunu gerektiriyor. Ee, şuradan skill'i yirmi dörde çıkarmış olayım.
Şimdi yapacağım bir şey var. Ee, hani bu yapın yapmayın size kalmış. Ben sadece bir tane kostüm setini tamamlayabilmek adına yapmayı planlıyorum. Seviyorum çünkü. Yani eğer bir de statları falan da bizim için iyiyse Frenzy on dokuz. Şu Ashen kostüm setini tamamlayasım var. Aşağıdan da e, alabiliriz belki bir kısım şeyini. Badge'ini aldım mı hatırlamıyorum. Almadıysam aynı zamanda bunları lootlayabiliyor olacağız. Burada Cainhurst Armor seti var. Ee, bize gelen yeni. Ee, dilerseniz onu alabilirsiniz. Ben şuradan Insight'larımı hiçbir şey için kullanmadım şimdiye kadar. O yüzden e, en azından şu item setini almak için kullanmak istiyorum. Biraz daha kozmetik e, içeriklerim olsun derdindeyim. Ashen Hunter'ı sanki badge ile alabiliyorduk diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Her şey mümkün bu dünyada. Frenzy Resist azaltacak ama sırf görünüm için buna geçeceğim. Ne yalan söyleyeyim. Ee, yani Frenzy Resist o kadar az olmayan bir şey çünkü. Diğer türlü görünüm çok kötü olduğundan dolayı geçmek istemedim. Şöyle biraz daha havalı olduğunu düşündüğüm bir yapıya geçiyoruz. Ee, bence başarılı. Kalan şeylerle ben tekrar Jump Pot'u aldım. Ee, Jump Pot'u yani şu an belki çok ihtiyacın yok. Nasılsa oyunun sonlarına kadar bayağı geldik diye düşünüyor olabilirsiniz ama hani sizlere de almanızı tavsiye ederim. Eğer Chalice Dungeon yapacaksanız, D L C'ye gidecekseniz ihtiyacınız olacak. Aklınızda bulunsun. Şimdi şu Arcane yerine bizim e, Frenzy Resistance veren bir rune'umuz var mı? Olması lazım diye hatırlıyorum. Arcane, Arcane, Fire, Bolt. Increases all types of damage reduction. Bu damage azaltıyor ama resistance vermiyor. Okey. Ee, madem yok. Zorlama anlamı da yok. Raise Stamina'yı alabiliriz. Ya da More Blood Echo için hani şey alınabilir. Ee, yeni almış olduğumuz Moon, yani Moon'un daha güçlü olan versiyonu alabilir. Biraz daha fazla Blood Echo almamızı sağlayacaktır. Ee, ona geçmiş olalım. Blood Echo'dan fazla zarar gelmez. Mergo's Loft Middle'a gidiyorum. Bu middle kısmı e, Micolash Boss Fight'ından sonra açmış olduğumuz Bonfire kısmını ifade ediyor. Şimdi burada e, bir başka kısa yolu aslında, kısa yola aslında erişiyor olacağız. Bir noktada o kısa yolda yine e, gizli sayılabilecek bir bölge var. Oradan ilerlemeye çalışacağız. Şimdi şuradan bir dışarı çıkalım. Çok çabuk aktif olduğunu düşünüyorum. Ben de aşağıdaydım ya.
Şunu alalım. Bu arada aynı zamanda ana oyundaki e, bildiğim kadarıyla bir tane var. Blood Rock. Hani D L C'de yine birkaç tane alabiliyorsunuz da sanırım total dört tane falan oluyor. Ama ana oyunda bir tane var Blood Rock. Ve o Blood Rock'tan e, o bir tane olanını bu bölgede alıyor olacağız. Şimdi burada bir tane asansörümüz var. Asansöre geldim. Hemen aşağıda biraz kendini belli ediyor ama açık bir e, pencere kısmı var. Oraya yaklaşınca karşıya yuvarlanmaya çalışıyorum. Ve başarısız oluyorum bu konuda. Bu asansör <laughs> bir önceki asansörün olduğu yere gidiyor aslında. Yani bağlandığı yer orası gibi düşünebilirsiniz. Ee, oradan <laughs> ilerliyor olacaktık da ben başaramadım. Enteresan. Gerçekten yani insan YouTube'a video çekerken en ölmeyeceğini düşündüğü yerlerde ölüyor ya. Şu arkadaşlar görmezden gelsem çok bir şey olmaz diye düşünüyorum. Burada bu asansörü çağırmak için mekanizma var mıydı derken kendisi sana buraya geri gelmiş. Hop. Güzel. Tekrar kendimi ayarlamaya çalışayım. Abi nasıl ya? <laughs> Müthiş. <laughs> Sen geç o kadar frenzy için hazırlan et. Gravity öl. Yer çekimi mahvetsin seni. <laughs> Şu an zaten o Winter Lantern'ların sesi geliyor. Hani böyle bir şarkı söylercesine sesler çıkartıyorlar. Şunu tekrar ayarlamaya çalışayım diyeceğim ama yani, hani şöyle mi yapayım hepten? E, öyle gidemeyeceğim ki. O zaman zamanlamayı tutturamıyorum. Yani <laughs> yani bu, bu çok ilginç bir durum ya. Yani hakikaten YouTube <laughs> YouTube'a video çekerken asansörü bile kullanamıyor. Bir de geçmiş Türkçe rehber yapıyor. Böyle iş mi olur? Diyecek çok yorum gelecektir diye düşünüyorum. Ah. Yapacak bir şey yok. Bunlar Dark Souls oyunların, oyunların R N G'leri yani. Souls-like bir şey oynuyorsanız böyle gıcık platforming şeyleri çok fazla bulunuyor ne yazık ki.
Anlamadığım, hani normalde atladığım zaman gibi atladığımda başarısız oluyorum. Neden başarısız olduğumu anlamadım. Yani şu an aslında yuvarlandığımda evet çok yine ucu ucuna oldu ama yani neyse bir şekilde hallettik. O yüzden şikayetçi olmayacağım. Ee, ama yuvarlandık. Önemli olan bu. Hop şurayı açalım. Item'ımızı aldık. Şimdi burada yine Winter Lantern'lar var. Kendimizi hazırlayalım şuraya. Saatimizi koydum. Hatta hayır. Bas. Saatimizi olsun elim. Evet, bu arkadaşı öldürdük. Tık. Bir tane sedative yudumluyorum. Um, King Cold Blood. Ee, sen diğer taraftaydın, o yüzden buradan geldim. Bunlar daha önce öldürdüklerimizden biraz daha fazla cana sahipler. O yüzden çok da rahat ölmeyebilirler. Aklınızda olsun. Bir can basıp canımızı fullemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Lütfen öl. Tık. Son anda içebildim sedatifi. <laughs> Okey, güzel. Blood gemlerimizi aldık. Burada başka bir item atlamadım düşüncesindeyim. Bu taraftan gelmek, yani sol taraftan gelmek, yani sağ taraftan gelin çünkü diğer türlü ikisini aynı anda maruz kalabiliyorsunuz. Tatsız olabiliyor. Sağ taraftan gitmekte fayda var. Şimdi evet, burada örümceklerimiz var. Pıt pıt. Bunları aradan çıkartacağız. Bu örümceklerin bu arada insan kafası var. Patches'a biraz benziyorlar. Ne yalan söyleyeyim. Ama Patches değiller yani. Ee, ama benziyorlar. Bir ilişkileri var mı tam olarak bilmiyorum ama bir benzerlikleri olduğu kesin. Şimdi şu alt tarafa düşmeden önce şuradan şu kolu çekiyor olacağız. Bir tane sinematik girecek. Bu sinematik aslında şunu ifade ediyor. Biz dışarıda bu bölgeye ilk geldiğimizde ilerlerken ee, frenzy olmamıza sebep olan bir şey vardı. O şey aslında bu şey. Biz bunu aşağı fırlatıyoruz. Ee, artık rahat bir şekilde bu bölgeye ilk geldiğimizde keşfetmediğimiz e, şu tarafta kalan e, devlerin olduğu yeri rahat rahat keşfedebilirsiniz. Hani orada dolaşmak istiyorsanız, orada almanız itemler vesaire varsa, frenzy'den ötürü çekindiğiniz falan, çok rahat bir şekilde e, orada gezme imkanınız var.
Sen beni biraz çabuk gördün ama ya. Okey. Sedative içmeme gerek var mı? Şu an emin değilim. Azalacak gibi. Okey, azalmayacak galiba. Ben bunu içeyim. Başıma bela almak istemiyorum. Şu an ama kilitlendi değil mi o? Okey, bu bana kilitlenmişse. Ah, gamepad'im. Benim bu gamepad'im ve bozuk joystick'i. Harika. <laughs> Bu bölgede bu kadar çok aşağı düşerek öleceğimi düşünmüyordum sevgili izleyiciler ama yapacak bir şey yok sevgili YouTube. Başımıza böyle şeyler geliyor. Kabul edip devam etmek lazım. O bölgeyi keşfetmemiz şart bu arada. Yani şarttan kastım şu. Ee, çok önemli upgrade materyallerini orada lootluyor olacağız. Oraya gitmemiz e, gerekli. E, kaçabileceğimiz bir senaryo değil yani. Yani bunu yapmayayım diyebileceğimiz bir senaryo değil. Elinizdeki sedative'ler falan bitiyorsa e, onları satın almanızı öneririm. Hani bende mesela şu an altı tane kaldı. dört tane az önce tükettim demektir. Bir de umulur ki bu sefer tekrardan e, düşmeden bunu yapabileceğim. Biraz daha az önce ucu, ucuna geldim diye hatırlıyorum. O biraz işe yaramış olabilir. Evet, biraz ucuna gelip yapınca oluyor herhalde. Oralardan aşağıya düşmeyeyim sevgili oyun. Şimdi bu arkadaşlar farmlayabilirsiniz bu arada. Bunlardan hani güzel itemler vesaire düşüyor ama şimdi buradan koşturup gitsem ne olur düşüncesindeyim. Bir denemek istiyorum. Hiç denemedim şimdiye kadar. Ben hep bunları öldürerek ilerledim bu bölgede. Koşturarak gitmek gibi bir şeyi hiç hayatım boyunca yapmışlığım yok. O yüzden bir merak etmedim değil. Bir tane sedatif içeyim. Şu toparlasın en azından. Şimdi burada kesin patlayacağım yani. Ona, ona eminim. Yani burada zannetmiyorum ki ben ee, aa, patlamadan ilerleyebildik. Okey. Bir tane daha içtim. Yani toplamda üç tane sedatif harcayacaktım. Şu an iki tane harcayarak aslında o bölgeyi geçmiş olmak olmayı e, kar olarak görüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi buradan bu sefer aşağı indiğimde otomatik olarak şu arkadaştan saklanayım diyecektim ki kendisi beni hemen görüverdi. Bana yaklaşıp aşağı düşsem ne kadar güzel olur biliyor musun şu an? Soldaki örümcekler şu an uğraşmayacağım. Şu joystick'imden ötürü şurayı yavaş şekilde zaten şu an bile sağa sol saçma sapan ilerliyor. Düşmeden ilerleyebilir misin? Evet, okey. İlerleyebildik.
Tık. Evet ile kendimi kurtarmış oldum. Okey, başardık. <laughs> Bitmedi gerçi ama en azından karşıya geçebildik yani. Choir Bell'i almış olduk. Bu da bir tür e, arcane büyüsü. Eğer ki hadi canım o orada mı? Hmm. Yani <laughs> risk, riske edeceğim ya, hadi bakalım. Elimdeki Blood Echo'ları alacağım. Biraz atraksiyon olsun. Elimden geldiğince yavaş ilerlemeye çalışıyorum. Joystick'in bir sağ bir sol yapıyor. Ama gelip alabildim. kırk altı binmiş bu arada. Aslında almak da faydalı oldu diye düşünüyorum ama yine düşecektik. Of, gerildim. Heh. Buradan buraya gelebildik sonunda. Ee, çok az bir bölgemiz daha kaldı açıkçası. Ee, buradan devam edeceğimiz. Bir saniye. Nerede orası ya? Karşısı. Evet, karşısı, Allah kahretmesin. Bu tarafta diye hatırlıyorum orayı. Halbuki doğru yerdeymişim. Hop. Evet, <laughs> buraya gidiyor olacağız. Şimdi burada bol bol item'ımız var. Great One's Wisdom, Arcane Dome Blood Gem. Bu Blood Gem'ler özellikle e, başarılı. Bir sürü Great One's Wisdom e, lootlamış olduk burada. Tin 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 aşağıya indim. Madman's Knowledge. Bu gemleri bir incelemenizi tavsiye ederim. Yani özel build'lar vesaire gitmek isterseniz orada size destek olacaktır bu gemler. Burada çok değişik bir shortcut'ımız var. Ee, ben hiç kullanmadım bunu. Iron Door Key ile açılıyor. Yani daha önceden Iron Door Key alın falan diye bahsetmiştim. Burası Micolash boss fight'ına başladığımız oda. Yani biz şuradan gelmiştik. Şurada karşı taraftan gelip Micolash'ı e, sinematiği gördük ve şurada Micolash kovalamaya başladık. Yani ilginç bir shortcut. Hani ben şimdiye kadar hiç kullanmadım. Ee, açıkçası. Ama belki kullanmak isteyen arkadaşlar vesaire olabilir. Ee, ben de göstermiş olayım. Şurada bir item daha vardı sanki diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyorum. Okey. Şimdi şuraya geleceğiz. Şuradan aşağıya düşüyorum. Ortaya düşmemeye dikkat edin. Yani şuraya düşüyoruz. Tık tık tık. Bu az önceki o dev e, yaratığı aşağı fırlattığımız şey. Ve Blood Rock e, item'ını aldık. Bu item dediğim gibi önemliydi. Yani oyunda bun, ana oyunda bundan bir tane olması lazım. E, bizim de şu an bir tane lootladık. Artı on basmamızı sağlıyor silahımıza. E, o yüzden bu item bence alın. Tekrar şuraya düştüğümüzde bu köprüde bir Hunter fight'ı yapmıştık. E, belki hatırlıyorsunuzdur. Şimdi bu köprüye düştükten sonra ilerleyeceğimiz bir yer var. Hop. Buradaki düşmanlarla uğraşmıyorum. Dümdüz aşağı iniyorum.
Siz de bence uğraşmayın. Dümdüz aşağı inin. Bırak beni, saldırma bana. Şurada bir tane asansör göreceksiniz. Hop. Bu asansöre giriyoruz. Bu asansör bizi az önce aşağıya atmış olduğumuz ee, o dev gözlerin olduğu mekana götürüyor aslında. Make Contact isimli şu e, emote'u alın. Bunu almıştık. Bunu Upper Cathedral Ward'da bir e, heykeli incelerken almıştık. Bunu alın. Sonrasında şu arkadaşın önüne gelin. Bu yukarıdan aşağı fırlatmış olduğumuz şey işte. Bu bize frenzy vuruyordu. E, ama burada hiçbir şey yapamıyor. Etrafta hiçbir ışık mışık hiçbir şey yok. Şimdi bunu yapıyor olacağız. Bu bir otuz saniye yakın bu hareketi yapmanız lazım. Bak, yani hareketi yaparken sadece e, göze baktığınızdan ve kameranızın gözü gördüğüne emin olun. E, kollarınız yer değiştirdiğinde hareketi tamamlıyor olacaksınız. Make Contact bizim Great One'lar ile anlaşabilmemizi veya iletişim kurabilmemizi sağlayan bir emote. Daha önce bu emote'un önemli olacağından bahsetmiştim. Önemli olduğu mesela bir nokta burası. Böyle bekleyeceğiz. Yani yapacak çok bir şey yok. Ee, çok bir alternatifim yok. Ne yazık ki beklemek durumundayım. İlgili aksiyon gerçekleştikten sonra geçip e, şey yapacağım. Önümdeki bu yaratığı öldürüyor olacağım. Zaten bize karşılık vermiyor bu arada. Bize saldırmıyor. E, vura vura kendisini öldürüyoruz ama biraz uzun sürüyor. Biraz, biraz canı, canı fazla. William e, sürekli olarak hani bizim gözlerimiz henüz açılmadı. Bizim daha fazla göze ihtiyacımız var falan diyordu. Hani bunun bir sebebinin ben bu tip bir yaratık olabileceğini düşünüyorum. Evet. Moon aldık. Yani bu daha fazla şey kazanmamızı sağlıyor olacak. Nedir adı? Ee, Blood Echo. Zaten şu anda kullanmakta olduğumuz bir şey de bundan yani. Gerçi dur, şöyle sağlamak daha keyifli olabilir. Biraz daha en azından dolu dolu geçer diye düşünüyorum savaş kısmı. Gördüğünüz hiç karşılık bile vermiyor. Hani öyle olduğu yerde duruyor bu arkadaş. Ben de kendisine vurmaya devam ediyorum. Pıt.
Tamam. Tamam. Bayağı absürt bir can, canı var yani. Hani normalde bilmiyorum. Belki boss olarak falan tasarlayacaklar ama sonra vazgeçtiler. O tip bir şey olabilir. Emin değilim. Benzer böyle iğrenç bir şey Demon Souls'da vardı. O da yine böyle zincirlerle bir yerlere bağlıydı. Onu, onu da aşağı fırlattık. Onu, onu bu şekilde öldürmüyorduk yani. Evet, Living String'i aldık ve şimdi tık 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 tık. Buradan e, yine Hunter's Mark kullanarak en son dinlenmiş olduğumuz e, nedir adı? Lambaya gidiyor olacağım. Videoyu bitirmeden önce bir başka questline tamamlamak istiyorum. Onu da göstermiş olayım. Hani araya sıkıştırılabilecek bir şey olduğu için hani böyle otuz dakikaya belki çıkacak bir videoda yaparım diye düşünmüştüm. O video bu video oldu. Ee, şimdi bizim şeyi öldürmüşlerdi. Belki hatırlarsınız. Ee, nedir adı? Lumen Flower Gardens'a mı? Burası değil herhalde. Lumen Flower Gardens'a gidiyorum. Vileblood kraliçesini öldürmüştü e, Alfred. Biz o kraliçeden geriye kalan bir tane e, item'ı almıştık. Yani bir uzuvu aldık diye de düşünebilirsiniz. Tamam, buradan gitsek o çok dert değil. Uzuvu almıştık. Şimdi o uzuvu alıp e, Ebrietas'ın e, boss fight'ın olduğu odadaki Rom'a benzeyen veya Rom olan, e, ona ben tam emin değilim. Lore noktasında o Rom mu yoksa Rom'a mı benzeyen başka bir şey mi emin değilim. Ama onun olduğu yere e, teslim edeceğiz. Bunu teslim edince ne oldu lan? Ödüm patladı. Bir anda üzerime bir şey düştü. Ne olduğunu anlayamadım. <laughs> Neyse, bunu buraya teslim edeceğiz. Bunu teslim etmemizle birlikte kraliçe tekrar canlanıyor olacak. Ee, hani gidip kendisini orada görme imkanınız olacak. Daha önce burayı incelediğimde bir şey yapamıyorduk. Şimdi incelerken Offer Fresh of e, Scrap of Flesh e, şeyini sunma imkanımız oluyor. Bunu sununca o karakter tekrar canlanıyor gibi düşünebilirsiniz. Ayrıca hop, Return to Hunter's Dream diyelim. Bir sonraki bölümde bir başka e, karakterin de questline'ını tamamlıyor olacağız. Orada görüşmek üzere.